Cansu Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Herkese selamun aleyküm. Allah'ın nuru rahmeti üzerinize olsun. Nasılsınız canlar? Çok şükür, bin şükür. Ben iyiyim. Ben bu Allah'ın izniyle yeni bir şey <laughs> keşfettim. Daha doğrusu daha önceden beri var olan bir şeydi. Vakumlu hurçlar ama ben hiç kullanmamıştım. Bir tanesini öyle rastgele aldımdı. Kısmet olmuştu, aldımdı. Denedim, yaptım. İnanın 3 tane hazır yorganı şöyle gördüğünüz gibi bir tane 80 çarpı 100. Şöyle göstereyim. Hurcun içerisine sığdırınca dedim hemen Volkan'a, Volkan bana hemen sipariş çek. 5-6 tane al dedim. İşte kısmet olduğu kadarıyla aldık. Şu anda gördüğünüz gibi şuradaki yastıklarım var. Şurada yine bir yatak takımım var. Şurada bir yatak takımım var. Şunun içerisinde battaniyeler var. Bunun içerisinde ne battaniyeler ve örtüler var. Gördüğünüz gibi vakumlu hurçlarım burada. Ve ben hemen işe başlayacağım. Öncelikle şöyle bir öncesini çekeyim. Sonra sonrasını çekeceğim size arkadaşlar. Hemen hurcumu yere atıyorum. Ve işe başlıyorum. Canlar şu anda poşetimiz bu. Poşetten çıkardığımız zaman bir böyle bu şekilde çıkıyor. Bir de şu şekilde çıkıyor. Caner'de, Caner'in tuttuğu gibi. İşte poşetimizi biz açıyoruz. Gel Caner bir annem onu bana dönder. Dönder anneciğim. Şu uç kısmını tut Caner. Şöyle poşetimizi yere yatırıyoruz. Şu şekilde ağız kısmını bakın. Çok güzel açın. Annem bir ağzını aç annem gösterelim. Bakın çok güzel bir şekilde kilitleri geçmiş vaziyette. Bakın biz bile ağzını zor açıyoruz. Yine ağzında bu şekilde iyice kilitlerini birbirine takmamız gerekiyor. Bakın şunlar dişleri. Evet canlar, şu anda gördüğünüz gibi hurçlarımı içerisine, vakumlu hurcum içerisine şöyle battaniyelerimi koydum. Bu şekilde düzenledim. Hadi bakalım. Caner'cim kapağını aç anneciğim. Şu yüksekliği görüyorsunuz. Bakın ne kadar kalın. Hadi bakalım anneciğim. Şimdi bu ne kadar ince olacak.
Şimdi dur dur annem öyle bir dur. Şöyle elimizden de şöyle.
Ben de yapacağım anne, ben de.
Bakın şöyle yapıyoruz. Bir dakika anneciğim. Elimden de şöyle düzenliyorum. Şöyle hemen bir dizeyim size göstereyim. Evet canlar, şu anda gördüğünüz gibi elimizle şöyle şöyle bastırdık. Neden iki elinle bastırsan annemi göstersene bize tekrar bir. Şu şekilde. Elinizle bastırıyorsunuz güzel bir şekilde nazikçe. Çünkü çok ciddi bastırırsanız patlayabilir. Tamam Caner, düzenledik. Şimdi anneciğim devam et annem.
İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi?
Hı, olur.
Adana'da?
Karıştırma yahu, bu memlekette yok, bu memlekette.
Ha, Almanya'da olabilir mi?
Bırak yahu, dünyada yok.
Evet canlar, şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir inceltti. Caner yan çevirsin anneciğim bir. Heh, biraz şöyle çık. Şu incelikte. Görüyorsunuz şu anda bunun içerisinde bir çift kişilik battaniye, iki tane bebek battaniyesi, bir tane tek kişilik battaniye var. Ve şu inceliğini döndü. Daha döndür annem. Arka tarafını döndür anneciğim. Evet, gördüğünüz gibi incecik bir hurç sağladık. <laughs> Güzel bir şekilde battaniyelerimizi incelttik. Hem yer tasarrufu hem de aynı zamanda kullanım kolaylığı. Çünkü niye? Şeffaf olduğu için içine ne koydun, ne yaptın hepsini çok rahatlıkla görebiliyorsun. İçinden bir şey almak istediğiniz zaman da ben ağzını açtığınız zaman zaten havayı dışarı verdiği için içine alacağınız eşyayı alıp tekrardan vakumlayabiliyorsunuz. Daha henüz bizim bayağı vakumlamamız gereken birkaç bir eşya daha var. Hepsini toplu olarak size ayrıntılı bir şekilde tekrar göstereceğim. Evet canlar, şu anda gördüğünüz gibi yine bir hurçlama <laughs> işlemi yaptık. Caner'cim biraz aşağı doğru eğ anneciğim, kalınlığını gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi içinde hurçlar, battaniyeler, örtüler falan var. İndir annem aşağı doğru. Yastıklar var. Şöyle bir paket yaptım. Gördüğünüz gibi <laughs> güzel bir paket. Şimdi bunu Caner vakumlayacak. Aynı zamanda buradaki gördüğünüz gibi işte battaniyemizdi bizim. Değil mi Caner'cim?
Evet.
Yoruldun mu biraz anneciğim?
Evet. Burada da arkadaşlar ip ince şeylerimiz var. İp ince burçlarımız.
Evet, az kaldı işimiz. Hadi gel Can, şunu annem vakumla. Tut annem. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ey yine var anne, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi anneciğim.
Şimdi anne kapağını kapat anneciğim. Elinle de düzleştir. Makineyi yere koy anneciğim. Şimdi elinle de şöyle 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 düzleştir anneciğim. Biraz şekil ver. Heh. Evet şöyle elimizle de hafif hafif basıyoruz. Şekil veriyoruz. Heh. Evet kabarmış kalkmış olan kısımlara. Heh. Bismillahirrahmanirrahim anneciğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Şimdi tamamen tekrar devam et anneciğim. Hemen hemen 3 dakika kadar makineye çalıştırıyoruz. Hadi annem devam et.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle.
Evet Caner'ciğim kaldır bakalım anneciğim. Biraz uzaklaştır annem. Tamam diğer tarafını çevir anneciğim. Yan tarafını çevir şöyle. İnceliğini görelim. Gördüğünüz gibi bakın incecik. Tamam şu tarafını çevir anneciğim. Evet şu anda hazırladık örtülerimizi. Hayırlı olsun diyelim Caner'ciğim.
Evet. Hayırlı olsun diyelim.
Hadi bakalım.
Hayırlı kullanalım.
Evet, hayırlı günlerde kullanmayı nasip etsin. Biz devam ediyoruz. Yine size güzel videolarla dönüş yapacağız.
Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Allah'a emanetsin canım Türkiye.
Görüşmek üzere canım Türkiye'm.
Bugün de bizden bu kadar olsun.
Bay bay.